Trailer. Benim yaptığım oyun bu ve bu da trailer'ı. Bunun üstüne basarak gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Kapı. Kapı böyle kaldı. Kaldım böyle. Ve şimdi sonum geldi. Bekle, bekle, hayır. Bakayım. O güzel, burada altınlar var. O güzel, burada da altınlar var. Burada da. Burada da. Ben buradaki eksiği kapatmalıyım. Artık burası bitti. Şuradaki kapı. Peki buralarda ne var? Dur bir dakika. İşte bu cam doldurabilirim. Daha çok altın. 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 Aa, çok az altın var. 4 altın. Bir altın mı? Devamı oynanış videosunda.